<clears throat> Az önce kopardığımız polimerde, pekleşme davranışını gösterdiğimiz polimerde boyun verme davranışını da gözlemledik. Yani kopmadan hemen önce kesit daralması oldu. Aynı malzeme tekrar bir deneyelim. Bakalım bunda da aynısı olacak mı? Yavaşça çekiyorum bunu. Hızlı çekersem olmaz. Hızlı çektiğimiz zaman farklı bir davranış gösterecek. Bunu birazdan anlatacağım ayrı bir başlık altında. Yavaşça çekiyorum. Pekleşme oluyor şu anda. Uygulamam gereken kuvvet artıyor. Zorlanıyorum çünkü. Kesit daralması halen sanırım sağ elime yakın bir noktada kesit daralması başladı. Burada daha yavaş çekiyorum. O yüzden farklı bir davranış gösteriyor. Yani yavaş çekme hızı yavaşladıkça şurada bayağı bir zorlanıyor artık. Yani şu an çok ciddi bir kuvvet uygulamam gerekiyor. Elim yoruldu diyebilirim. Bayağı bir yoruldum. Burada bir kesit daralması gözlemleyemedik. Bunun sebebi de şu olabilir. Bu numuneyi daha yavaş çektim. Böyle olunca polimer zincirleri daha hizalı bir şekilde hizalandı. Ve mukavemeti arttı. Yani daha fazla mukavim oldum bu numune bir öncekine göre. Ve boyun verme için yeterli gerilime ulaştıramadım. Yeterli kuvveti uygulayamadım. Uygulayamıyorum. Çünkü geniş. Bir dikkatinizi çekerim ki market poşetlerine çok sayıda ürün koymanıza rağmen, çok ağır yükler koymanıza rağmen o incecik poşetler kopmuyor. Benzer durum var burada. Yani ben bunu çok ciddi kuvvet uyguluyorum ama kopmuyor. Daha fazla zorlamayacağım. Bu aslında zamana dayalı bir davranış gösterdi şu anda. Boyun verme davranışı sünek olan, hani sünek karaktere sahip bütün malzemelerde boyun verme davranışı gerçekleşebilir. Ve bu davranış azami yükte başlar. Maksimum, yani azami yükte boyun verme başlar. Ardından kesit daralması hızlı bir şekilde gerçekleşir ve son olarak kopma olur.
Boyun verme aslında yanlardaki tane yapılarının ya da polimer zincirlerinin kopmasıdır. Yani dış kısımda olan, numunenin dış kısımlarında olan tanelerin, metaller için konuşacak olursak tanelerin, polimerler için konuşacak olursak polimer zincirlerinin dış kısımda olan polimer zincirlerinin kopmasıdır. Ya da birbirinden ayrılmasıdır. Bu gerçekleşmeye başladığı andan itibaren kesit daraldığı için uyguladığınız kuvvet daha fazla gerilmeye sebep olmakta ve gerilmenin artmasıyla, yani bu mühendislik gerilmesi değil, bu gerçek gerilme. Bu gerçek gerilmenin artmasıyla kopma gerçekleşmektedir. 4, 3, karıştırmayayım. Bir öncekinde 4, 3, 4, 3, 4 dedik. Bu 4, 3, 5. 4, 3, 6'da da enerji sönümleme kapasitesinden bahsedeceğiz. Malzemenin enerji sönümleme yeteneği. Bunu da çekme testi eğrisinden çıkarabiliyoruz. Çekme testi eğrimizde gerilme gerilim eğrisini çekme testi sonucunda gerilme gerilim eğrisi ve aslında bundan da önce kuvvet yer değiştirme eğrisi elde ediyoruz. Delta L ya da X de diyebilirsiniz. Kuvvet P delta L. Bu eğrimiz atıyorum şu şekilde olsun. Bunun altına kalan alan bize enerjiyi verir. Kuvvet çarpı uzunluk. Newton metre oluyor aslında. Eğer buna Newton dersek, buna milimetre ya da metre dersek, Newton metre bildiğiniz gibi aslında bir momenttir. Ancak aynı zamanda da enerji birimidir. Momentle karışmaması için bunun yerine Joule ifade edilmektedir. Yani Newton metrenin karşılığı diğer bir ifadesi Joule'dür ve enerji için Joule kullanılır. Biz burada Joule kullanıyoruz. Yani Newton çarpı metre Joule eşittir diyoruz. Her bir birim için uygulamanız gereken kuvveti Bunları topladığınızda, yani integralini aldığınızda P çarpı dx sıfır noktasından, burası x noktasıysa orijinden x noktasına kadar P çarpı dx yaptığınızda U'yu, yani malzemenin bu deformasyon esnasındaki yuttuğu enerjiyi hesaplamış oluyoruz. Malzemenin tabi bu numunenin boyutuna bağlı bir değer. Numunenin boyutu arttıkça sönümleyeceği enerji de artacaktır. Yutacağı enerji de artacaktır. Ancak bunun malzemenin numunenin boyutundan bağımsız olarak hesaplamak istersek A çarpı L'ye böleriz. Şöyle ki U eşittir U bölü pardon enerji bölü A çarpı L dersek bunlar başlangıçtaki kesit alan ve uzunluk. X yerine artık epsilon gelir. P, yani eşitliğin iki tarafında A çarpı L'ye bölüyoruz. A'yı P'nin altına getirirsek, L'yi de dx içerisine katarsak buradan birim hacim başına bu küçük u, bu büyük u, küçük u birim hacim başına enerjidir. Gerilme çarpı d epsilon. Yani bu eğrinin integralini aldığımızda enerji, sönümlenen enerjiyi elde ediyoruz. Bunu da A bölü L, A çarpı L'ye böldüğümüzde de birim hacim başına malzemenin yuttuğu enerjiyi tespit ediyoruz. Son olarak bu haftaki dersin son alt başlığı zamana bağlı çekme davranışı. Zamana bağlı mekanik özellik de diyebilirsiniz. Zamana bağlı mekanik davranış da diyebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi burada bunun için iki numune ayırdım yine. Aslında az önce zamana bağlı davranışın etkisini gördük. Bu ikisi aşağı yukarı aynı ölçülerde numuneler. İkisi de polimer. Bunlar aslında buzdolabı poşetinden kesilme numuneler.
Aynı yönde kestim ben bunları. Şimdi ilk numunemize, hatta ben bunların boyunu da ölçeyim, uzunluğunu ölçeyim. Elimizde bir referans olsun. Sayısal bir analiz yapmıyoruz şu anda, yani kuantitatif bir değerlendirme yapmıyoruz, yapamıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi elimizde çekme cihazı yok. Kualitatif yani bir değerlendirme yapıyoruz. Ölçü almamız şart değil ama yine de biz alalım. Bunun uzunluğu 12 santim. Bunun uzunluğu ne acaba? Bu da aşağı yukarı 12 santim. Şimdi ben bunu yavaşça uzatıyorum. Tabi bu yine söylüyorum, bu kemik formunda değil. O şekilde kesemedim çünkü düzgün kesmesi pek mümkün olmuyor. Çok çok ince bir malzeme. Bunu şimdi yavaş bir şekilde gerdiriyorum. Düşük gerinim oranı çekme testi diyelim buna. Düşük gerinim oranlı çekme testi. Şimdi ben burada kuvveti yavaş uyguladığım zaman, yani gerdirmeyi, gerinimi düşük oranda uyguladığımda rastgele oryante olmuş, başlangıçta rastgele oryante olmuş polimer zincirlerinin çekme doğrultusunda hizalanmasına imkan tanıyorum, zaman tanıyorum. Yani onların hizalanmasına zaman tanıyorum. Bu sayede numune bir hayli uzayabiliyor. Ortadan bir yerden bir kısım polimer zincirleri koptuğu için boyun vermeye başladı. Şu kısımdan. Boyun vermeden hemen önce ben bırakıyorum bunu. Çünkü biz şu an koptuktan sonraki haliyle ilgilenmiyoruz. Ne kadar pekleşebiliyor ona bakmış olduk. Tek parça halinde bulunsun yani. Önemli, biz ikiye ayırma derdinde değiliz şu anda. Şimdi bu yavaş düşük gerinim oranı olsun. Düşük gerinim oranı. Buna uyguladığımız gerinim. Bu numune ise yüksek gerinim oranı uygulayalım.
Gördüğünüz gibi koptu. Aslında çok düşük bir kuvvet uyguladım. Maalesef koptu. Bu da numunenin zamana bağlı bir numune, zamana bağlı mekanik özelliklere sahip bir numune olduğunu gösterir. Aynı şeyi çelikte yapsaydım ya da farklı bir malzemede yapsaydım bu davranışı gözlemlemeyebilirdik. Yani bu ikisi arasında çok ciddi bir kuvvet uygulama gerinim oranı farkı yok. Yani 10 kat yoktu mesela. Birkaç kat gerinim oranı farkı vardı sadece. Ancak bu birkaç kat fark bile numunenin hemen kopmasına sebep oldu. Bu neden oldu? Dediğim gibi polimer zincirleri burada birbirine hizalanma imkanı bulamadı. Bunun için yeterli vakti yoktu. Hizalanamadan kopma gerçekleşti. Ben burada kuvveti yavaş uyguladım. Yavaş bir şekilde arttırıyordum ve polimer zincirlerin birbirine hizalanmasına imkan tanıyordum. Burada bu imkan tanınmadığı için kopma gerçekleşti. Yani bunun eğrisini, buna yüksek E oranı diyebiliriz. E oranı, yani epsilon, pardon, E oranı değil, epsilon oranı. Epsilon oranı şu şekilde de gösteriliyor. Bunun eğrisini çizecek olursak, gerilme gerinim eğrisini çizecek olursak bu şekilde pekleşme oldu. Ben kopartmadım bunu, kopmasına imkan tanımadım. İkinci numuneninki ise başlangıçta kuvveti çok arttırdım. Burada bir yerde koptu. Yani eğer ikisini aynı şey üzerine çizecek olursak, aynı grafikte çizecek olursak bu ikinci numune, bu da birinci numune. Şu anda yani aynı zamanda uyguladığım birindeki kuvvet diğerine göre daha yüksek. Ancak dediğimiz gibi iç yapıdaki değişime imkan tanımadığımız için, hızlı bir şekilde kuvveti arttırdığımız için kopma gerçekleşti. Bu da <clears throat> bu numunenin, bu malzemenin zamana bağlı davranış sergilediğini gösteriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki haftanın dersinde görüşmek üzere.